Niye bu kadar geç kaldınız ya?
Ben erkenciyim.
Ben kurduğum için herhalde.
Az önceki mevzunun aynısı ya. Yo, ondan önceki pardon.
George Schmidt yavınız var. Bu arada abi kesene bereket, az önce söyleyemedim, unuttum. Kusura bakma.
Bunu aldık, bunu aldık. Başka ne istiyordu ya?
Evet. Sana termometre var.
Okey miyiz?
Tamam. Beraber gidelim gel.
Tamam, ben EMF aldım.
Kargo geldi mi Deniz?
Aşkım ne aldın?
Gelmedi abi.
Niye gelmiyor bu?
Muhtemelen pazartesi gelir abi. Mesajı gelmedi ama kendisi gelmedi.
Ha, mesaj falan geldi yani.
Gelmedi ha.
Aşkım ne aldın sen?
Termometre.
Tamam, o kadar mı?
Evet.
EMF alalım. Bende de termometre var.
Defter.
Huewin ne alemdesin?
EMF'i ben aldım.
Ben şeyde
Defter aldın mı, alayım mı?
Aldım.
EMF var. Senin yanından gidiyordum ben.
Neredesin?
Ben başka ne alabilirim ki? Şu an istediği bir şey de
Nereye gittin? Ha buradasın.
Buradayım.
yok anasını satayım.
Kapı açmadan oynayalım ilk şey round bence.
Baboller. Kapıları açmayalım dediği gibi. Şu çıkış kapısını kapat gelirken Hamit. Kapat o kapıyı.
Ha.
Ceyran yapıyor, soğuk oluyor. Heh.
Tamam.
Tam kapat. İyi kapatmadı gibi o. Dur bakayım.
İyi iyi.
Heh.
Ses çıkacak ha abi.
Aynen.
Ses gelecek. Ses önemli.
Şimdi siz soldan gidin Hamit'te. Biz böyle sağdan gidelim.
Tamam.
Kapıları hiç ellemeyelim.
Aynen.
Turlayalım.
Açtın ama.
Oğlum bu kapı şey kapısı lan. Sen bu koridoru git, ben yan koridoru gidiyorum.
Okey.
Kapıyı açma lan.
Açmadım ki, ben açmadım.
Kapı açma sesi geldi. Siz mi açtınız abi?
Geldi de.
Ben bir ara açtım da.
Biz açmadık ama. Şu şeyi açtık sadece.
Allah.
Araya koridor.
Sesi ben de duydum. Kapı bizim kapı değildi o.
Aynen. Tamam. Bir kapı açıldı.
Hala geliyor ha, hala bir ses geliyor.
O zaman yok şu an. Bir kapı açık, bir kapı var o zaman. O ses geldiyse açık bir kapı var.
Ama kapı sesi soldan geldi bana. Sizin taraf.
Bizden geldi. Evet. Evet, ben de öyle hissettim.
Bakıyorum ama hiç öyle bir açık kapı da yok ya.
Johnny gel bir alt kata bakalım o tarafa doğru.
Olur.
Aa su.
Ha su açtı.
Sizden tarafta abi su.
Bura bura.
Kapıyı kapatayım da.
Devece mevece.
Geliyorum size doğru ben.
-9.
Kaç?
-09.
Oo geldik.
Gel burada dondurucu soğuk var. Burayı nasıl tarif edeceğiz ki adamlara?
Yukarısı falan değil değil mi? Ben geliyorum abi, sese kasarak geliyorum.
Pis.
Gördüm de.
Ya geldi biri. Deniz kaldı.
Aşkım alayım mı seni, geleyim mi?
Geliyorum lan, dümdüz gidiyorum işte.
Tamam. Sollu geleceksin abi. Bizim açtığımız kapının solundan devam ettim ben.
2.
Ha. Ben yardıma geliyorum sana.
Evet hareket de etti bu arada.
Seni göremiyorum ben şu an.
Renix gel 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 gel. Buradan çıkmamız lazım. Burası çok güzel. Fotoğrafını çekin abi oradaki şeyin.
Çektim çektim.
Gelin bir kamyonda bir buluşalım. Oraya kurulun. Mevzuları defterinizi, kitabınızı, abidinizi, gubidinizi koyun.
O denizde vardı aşkım, ben seni bir görsem götüreceğim seni de bulamadım ki ben seni ya.
Deniz bak. Gel, gel böyle.
Ha.
Böyle gel.
Dur ben tarif edeyim. Ha tamam.
Bak bana gel, bana gel.
Şuradan git sağda hemen.
Bende defter var.
Sigoraya.
Ay ben şeyler atmadım ya üstümden.
Tamam gel.
Tüh.
Tamam ben atarım abi. IMF bende var. IMF ben atarım.
Baboli ölen kişi kendini DC'de sustursa mı acaba ya? Nasıl olur ne dedi?
Ne alaka?
Ölen pek olmuyor ki Renix. Eğleniyoruz ya biz. Konuş muhabbeti güzel oluyor oyunun.
Burası.
Dirty Water'ı yaptık. EMF'i yaptık. Smooth yapacağız.
Abi suyu kapatayım mı? Açık mı kalsın ya?
Kapat
Gerek var mı?
Kapat kapat.
kapat.
Tamam. Aa, IMF ters düştü. Heh.
Bir de...
Kamera açısını biraz, kameranın ucunu kameranın yönünden bakarken sağa doğru.
Ben yapmadım.
Anladım.
Ben de tarafa doğru yapacağım. Ya Deniz yaptı da.
Anladım.
<laughs> Ben yapmadım yani onun geçişine.
Ha. İki ötüyor yine. Elime alayım şunu bir.
Ha, güzel, şu an güzel.
Yere koy, yere koy.
Çıkın mı?
Gel gidelim buradan gel.
Bakayım ya. Fazla ötecek mi diye 5 arıyorum da. Yok.
Işık var orada ya. Evet, tamam.
Kapının burada ya. Aha ses geldi lan.
Çakmağı aldım.
Tuvaletin orada.
Sticks aldınız mı?
Tuvaleti kapıları açalım.
Altta var, yere düşürdüm bir tane.
Yani niye ters düşüyorsun kardeşim ha?
Alamıyorum ikinciyi.
Tamam gel aşkım biz çıkalım
Hı.
Aldım.
şimdi.
Tamam, çakmak da bende.
Tamam atarsın bana orada, ben şunu atınca. Geliyoruz biz oraya.
Hem biz de gidiyoruz bir şeyler alalım. Tüs aldınız mı abi? Tüs alayım mı ona göre?
Üstü aldım.
Aldık.
Tamam, ne alalım, var mı istek arzu? Bir şey de kalmadı ki başka.
Mor ışık.
Tamam. Aşkım onu da sen alırsın. Mor ışığı al. Telsiziniz var mı abi?
Attım çakma.
Götüreyim mi telsizi ben?
Var var, aldım ben.
Tamam.
Hamit bir tane kamera alsana.
Tamam.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Önümden bir
Normal kamera.
Ne oldu?
şey mi geçti?
Fotoğraf mı video kamera mı aşkım?
O da şey video.
Gölgem mi geçti? Ne oldu amına? Are you old?
Abi bence yavrum hastaneye gitme ne demek amına koyayım. Hastayım da gidiyorum.
How old are you?
Keyfime mi gidiyorum?
<laughs>
Yalnızlara mı cevap veriyormuş? Write something if you're here.
Bakayım bakayım bakayım. Abi yalnız olanlara cevap veriyor evet.
Benim sanity'm kaç?
Hmm.
Bakıyorum. Senin 77, 74'e düştü şu an.
Bir çıksana bir Deniz. Kapının dışına. 2 saniye. How old are you? Are you old?
Şuraya kuruyorum ben de ya.
Show yourself.
Çıkışını yakalarız belki.
Ayıp ayıp Hamit. O değil gel. Buraya.
Tam burada mı lan bunun? Sağımdan bir buhar daha geliyor.
Kapıya mı baksın peki? Nasıl kurayım?
Kuv işte böyle.
Give me a sign if you are here.
Ha, koridora bıraktım şöyle.
Are you old? How old are you? What is your name?
Ananı.
Aha. Kaçtık kaçtık. Allah hızlandı. Bekle kapatma.
Kapat kapat ışığını kapat. Dibe git dibe git.
Allah'ım sana geliyorum.
Kapat.
Abi kim bu? <laughs> Allah ödüm koptu.
Kapat.
Lan.
<laughs>
Abi ışığı kapatın bokunuzu yiyeyim.
Kapalı.
Ben neredeyim?
<laughs> Senin gerçek abi direkt bizi ifşa ediyor.
Yok lan kapalı.
<laughs> Vallahi açık.
Senin omzundan görünüyor. Lan kapalı ya.
Ha hepimizinki mi açık gözüküyor o zaman? Dur bakayım. Yo Allah.
Abi sırf şeyin açık gözüküyor.
Deftere yazdı mı? Kapalı hepimizinki ya.
Vallahi öyle.
Evet evet.
Baktı herhalde.
Kapının önü.
Kaçın lan.
Ne yaptın?
Lan bu niye geldi?
Hala mı?
<laughs> Ben bir saattir dolaşıyorum dışarıda, sizi arıyorum.
Aa saldırmadı ama.
Yok.
O niye
Dönüşüyoruz.
Nerede?
saldıramadı lan?
Allah.
Kaçıyorum çünkü.
Niye alamadı bizi?
Kaçıyorum kaçıyorum.
Çoktan birbirimizi kesmesi lazımdı.
Ayağım vardı. Bir tane hayalet vardı ya utangaç kalabalıkta saldırmıyor olabilir mi?
O değil o değil.
Hodur Prime'ını ayırmış eyvallah. Aha bitti mi?
Yazmış yazmış, çekin fotoğrafını çekin.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Aa geldi abi bir şey oldu burada. Dondurucu soğuk var ha gördünüz mü onu?
Çoktan gördük onu Hamidov.
Evet.
Ya ben ne bileyim duymadım da.
Yazı var, onun fotoğrafını çekin.
Fotoğraf makinesi kimde var? Yalnız Hacmaç çizmiş ha. Bu bildiğin şeytan. Are you there?
Demon Yurei.
Are you old? How old are you?
Aa beynimize bakalım.
Ya Demon ya Yurei abi ikisinden biri.
Kafamıza bakalım. Allah kahretmesin ya. Asla vazgeçmiyor ya.
Ah be, tam bir dönüşünü. Ah, tam bir dönüşünü yakalayamadım ya. Fotoğrafını çekecektim. <laughs>
Evet kaç olmuş sanity'ler? İyi iyi yüksek.
O zaman Demon abi bu. Şimdiye boku yemesi gerekiyordu kafamızın. Biri telsiz istiyor. Biri şey küre.
Küre yok ya bence. Biraz bekleyelim. Küreyi göremezsek.
Aynen.
Çünkü şu anki açı doğru yani.
Bence Demon çünkü.
Bence de Demon şu an öyle gözüküyor.
Demon olması lazım. Ama Demon da az önce bizi niye öldüremedi, bulamadı? Ben onu çözemedim.
Bir öncekisinde de abi ikincisinde bulamamıştı ama. Gerçi bir wait'ti lan o.
Abi tütsü açtınız mı?
Açtık.
Açamadık. Açtın mı?
Bizi kovalarken
Onda
Ha, olmuş.
bak bence niye öldüremedi biliyor musun? Ben tütsüyü bir çaktım. Adamı koşu yoluna attım.
he,
Bir ederken sesi kesildi onun.
o zaman odur abi.
O zaman Yüveyi de olabilir.
Bak tütsü olmuş gördün mü? Ya Babali yapıyor bu işi ya. Chat.
Tamam o zaman tütsü.
Aklını aldım onun havada.
Yani şey dondurucu soğuk.
Yüveyi.
Pardon şey hayalet küre son olarak.
Abi küreyi niye çok zorlaştırmış herhalde ya. Oyunun yapımcısı. Bak benim kurduğum. Buradan da görünmüyor. Buradan da görünmüyor.
Bir tane daha bas abi. Covidova var. Covidova'da var mı?
Şuna da bir şey sevgili oyunun yapımcısı. Şu mouse'a sağ klik basınca 17'ye geçsin. Sol klik basınca ilerlesin. Çok zor olmasa gerek.
Bence de. Aleykümselam, hoş geldiniz. Evet evet.
Şu açı güzel. Bu açıda görürüz gibi geliyor.
Kubu ve
Abi şey diyor çünkü onun için bir de onu okuyayım da aklınızda olsun.
Kim değiştirdi lan?
Neydi o dur.
Hayalet kamera açılarını değiştiriyor. Sinir oldum. Oku baba öyle.
Diyor ki abi uzun süre mekanın etrafında dolaşmamasına sebep olacak diyor tütsüyü yapman diyor. Yani ondan dolayı belki orada olmayabilir. O yüzden göremiyor olabiliriz hayat küresini onu diyorum.
Biri değiştiriyor mu kamerayı?
Bu orospu mu değiştiriyor bunu ya?
Yok.
Ya Huni bizi trollüyor.
Yok abi bu çok uzakta yapamaz herhalde oradan ya.
Sesi de gelmiyor ibnenin.
Ben uzaktayım, buradayım bak. <laughs> Allah Allah, her şeyi benden biliyor ya.
Bir dakika.
<laughs>
Buradan da değişiyor. Piç. Bak.
Nasıl? Vallahi bir şey yapmadım. Harbiden bir şey yapmadım bak.
Kolum uzun bak.
Dokunmadım bile.
Hırsız adam ha. Elim kolum uzun bak.
Yok bir bok olduğu yok ya.
Oyuna güncelleme gelmiş ve güzel olmuş. Ben sevdim şu anki halini. Oyunu... Bak oğlum bak elinizi kolunuzu kırarım ha.
Bak ben buradayım bak.
Taşak mı geçiyorsun?
Ben buradayım bak.
Gel gel abi gel biz bir dışarı çıkalım da bakalım oluyor mu?
<laughs> Allah Allah.
Taşak geçiyor bu ya.
Bütün suç bizde ya.
Tamam çıktık hadi bakalım.
Ah al çıktık.
Bak da oradan değişiyorsa bir de.
<laughs> Ya abi göremiyoruz ki nasıl değiştirelim gözünü seveyim.
Aa! Gene değişti. Babuli hayalet burada mı lan?
Yok yok biz ha o zaman okey.
Bilgisayarı ele geçirdi piç.
<laughs>
Bak ama aktivite yükseliyor zaten yaptığı zaman abi.
<laughs> Bak Deniz oynama baban götüyle.
Allah belamı versin, oynamıyorum bak. Abi bence bu bak. O döndürdüğü yerde belki ghost mosop yakalarız. Amını.
Aha bir şey uçuyordu lan orada harbiden.
Kim yapıyor şu an?
Ya sen yapıyorsun abi, bizi sikiyorsun ya.
Abi bence sen bizi trollüyorsun. Aynen öyle. <laughs> Bana da öyle.
Bak Huewin yapıyor ya bak. Vallahi ellemiyorum bak. Ellerini de kaldırdım.
Bu benim abi bu.
Abi sen yapıyorsun.
Bir kendi kameranızı alın. Kendi bak.
Abi arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön.
Ananı siketo.
Oğlum yayından bak. Aha, sıçtılar.
Aha girdi birine, birini yiyor vallahi.
Hadi bakalım. Hadi inşallah ölürler hani biz.
Biz izledik izledik, gel abi gel izledik.
Gel buraya Deniz.
Gel gel.
Sus sus sus.
Yalnız bırakma beni.
Sus, ananı bacını yiyeyim.
<laughs>
Hayalet buradayım. Adı ne adı?
Aha gördüm, elinde balta var namussu.
Hani hani?
Vallahi gitti, şuradan gölgesini gördüm abi, elinde baltayla gitti sola doğru. Bak şuradan sola gitti.
Yarrağı yediniz oğlum. Aha.
Aha gördüm.
Tamam tamam. Oo tipe bak bana benziyor. Bak bak bak. Çekil bir. Ya oynama.
Ben oynamıyorum abi. Kur'an çarpsın ben oynamıyorum.
Oğlum baksana ne yaptırıyor. Oha. Ananı avradını. Manyak.
Tamam düzeldi, şu an çıkabilirsiniz.
Şş, buna var ya ne yapacağız biliyor musunuz? Bunun aklını alma yöntemini söylüyorum size.
Ne yapıyoruz abi?
Smooth sticks.
<laughs> O ne abi?
Ne yapayım, içeride istemiyorlar beni. <laughs>
Tütsü ve haç alın abi. Bak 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 bak.
Hoca aldım.
Yeminle virüs lan bu.
Abi bir arkanı dönsen Allah'ını, ben hala senin trollü.
Allah belamı versin bak ya.
Evet, tamam. Tamam.
Yayında ellerimi kollarımı kaldırıyorum oğlum. Ben yapmıyorum.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm bu arada.
Evet patch'te gelmiş. Güzel olmuş.
Herhalde rahat fotoğraf çekemesinler diye.
Ya amına koydum yerinde Ghost Orb'u nasıl bulacağız biz?
Are you hacker bitch?
Niye küfür ediyorsun abi bana?
Sen mi yapıyorsun lan?
Evet.
Nasıl yapıyorsun?
Taktikler söylenmez reis.
Al işte.
Ya sikerim ben abi.
Ya bu gerçekten yemiyor, içmiyor.
Trolla mı?
Ya Fatih abi. Ya.
<laughs>
Amına koyayım ibneliğe full.
Bence şu an
Full ibnelik ya.
Ulan kocaman askerlik yaşında, askerlik çağında kızın var hala.
<laughs>
Ayıp ya.
Oğlum gerçekten troll sen mi yapıyorsun bak ciddi söyle.
Evet ben yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun bir söyle bir.
Utanmadan bir de evet ben yapıyorum diyorsun abi.
Gel gel. Bak şuradaki kamerayı görüyor musun bak.
Geliyor.
He.
He.
Aç kapı ışın oluyor.
Ananız!
Ananı
<laughs>
Aa, yaptın bizi ya. Köşeler oluyor mu abi?
Gelme, Allah'ın kitabını seveyim, gelme.
Abi sen ışığını kapat. Bok.
Deniz ölecek, Deniz'e yardıma gidelim.
Gelme ne olur.
O içeride mi?
Neredesin Deniz?
Ben dışarıda sanıyorum onu.
İçeride mi o da? Ben de bir tek Deniz kurtuldu zannettim.
Deniz nerede? İnfo ver.
Abi susun susun.
Ben de öyle zannediyorum.
Bu havada dalmıyor.
Dalacak dalacak. Vallahi ya dalacak şimdi. Abi yakın bize bu arada. Bak bir yere girmemiz lazım. Hızlı yanıp sönüyor. Ulan aşkım biliyorsun saklanacak.
<laughs> Kepaze ben.
<laughs>
Kapat şu kapıyı. Ha buradaymış. <laughs>
<laughs> Koysana bir dakika şeye girmiş.
Sessiz olun.
Nasıl patlıyor muyuz gençler?
Ne yapıyorsun o fenerle? Şey ışığı kapat lan. Şş, ne yapıyorsun onunla? Scroll'u mu çeviriyorsun lan? Açıp kapatıyorsun mu?
Yo. Sadece açıp kapatıyorum.
Vay anasını.
Bilmiyordum ben de. Orada kamerayı alıp yerleştirmeye giderken anladım.
Aa. Sumucu mu yedi gene ya? Bakalım. Evet, sumucu yemiş. Sumuçlarla gelin. Yakmayın şu an. Şu an yakmayın. Gel abi içeri gir. Yak sumuç stix'i. Ver coşkuyu. At hacı kapıya doğru. Seni amına. Are you there? Are you old?
Abi bak bu lavuk var ya haç işareti çizmiş bak deftere. Bu kesin şey ya. Kesin yüreği yani.
Oğlum hacı ben de çizerim. Ona ne var ama en kolay şey.
Yok abi ondan değil hani mesaj vermeye
<laughs>
İki çizik.
çalışmış bize.
Give me a sign if you are here. Show yourself bitch. You motherfucker. Ya sikerim ben lan.
Ananı.
Are you gay?
Bu telsiz yok ki abi.
Yok mu? Boşuna mı konuşuyor?
Aa, evet evet.
Aa burada ayak sesi.
Ha, Demon istiyormuş bu telsizi, özür dilerim.
Bakın şu ne arıyoruz? Konuş bakalım bir.
Fotoğraf makinesi yok değil mi?
Adı neydi bunun?
Var var.
Adı neydi bu kepazenin?
Sen konuşma saldırıyor ya.
Dur dur.
Konuş konuş. Adını söylemene gerek yok.
Hello.
Arada!
Ananı bacını sikeyim. Ya.
<laughs> Ödüm koptu lan. <laughs>
<laughs>
Kim yaptı onu?
Hello. Can you hear me?
<laughs> Can you give me diyor ya.
Hayır abi, hear me diyorum, hear me.
Give me.
Can you hear me? Beni duyuyor musun?
Can you give? Ha, can you hear me mi diyor.
Heh. Ya bizi bitirdi ya. Yine madav olduk aman okuyum. Yine dalgalar geçirecek. Yani verdik. Yine dalgalar geçirecek.
Ay, ay.
Amınıza kovun bak. Bunun muhabbetini döndü beni banlarım siker atarım.
Abi ikinci hayalet gibisin maşallah ya.
Adı neydi bu?
Tam gerçek ya.
Ben de can you give me diyor diye deyince çok komiğime
Orospu'nun ya.
Abi sonra sonra niye elektriklerim gidiyor diyorsun.
gittiydi ama.
Hmm.
Ağlıyor.
Aha!
Yani sikeyim ben yarayı.
Aa, hadi bakalım. Çok güldün orada kal sen.
Ne oldu?
Ne oldu?
Joe Smith.
He?
Hello.
Hala burada John Smith diyor.
Joe Smith.
Geliyor.
Kill the Babovi.
Beni öldürttün.
Kill Baboli, kill. Fuck him. <laughs> Eyvah. Eyüp kesene bereket. Sağ ol 100 bit. Teşekkürler. Baba bir övülür mü?
<laughs> Can you heal me dersen gelir tabii. Belki can basacak hacı. Mugit 8 yıl. Can you hear me?
Aleykümselam Queen, hoş geldin. Kill the Babovi, Joe Smith.
Yapma şunu, yapma.
<laughs>
Ağzıma geğirdi gitti. Kapıları zorluyor.
Ya onu kim yapıyor tahmin et abi. Çok zor olmayacak senin için.
Bu tuvalete bakan şey kamerayı kim kurdu? Hangi sapık kurdu?
Aha bu kapı kim açmış lan?
Ben açtım. Joe Smith.
Aha.
Can you hear me?
Oğlum ben her şeyi atmışım la.
Are you old? Are you girl? Are you boy? Joe Smith. Can you hear me, my father?
Babuş diyor. <laughs> Hayalete babuş dedi İngilizce.
<laughs> Ananı sikeyim, o neydi? Where are you? Where are you? Uğraştırma bizi, sikeceğim ama. Joe Smith. Alo, Joe Smith. Oğlum ben şurada bir tek kalacağım ya, bir dakika abi. Joe Smith. Can you hear me?
<laughs>
Hear me? Hello, hello, my father. Can you hear me? Ananı sikeyim. Oh! Wow! Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Uf!
Nerede?
Uzun boylu baltalı bir piç.
Aa sizin yanınızda la tuvalette la.
Ananı bacım.
Hangi? Sıçıyor mu lan o?
Tuvalette abi. Yo, orada ikimizin arkasındaydı bir anda.
Abi çektiniz mi? Çektiniz mi?
Galiba çektim.
Yalnız bu öldürmeye değil eğlenmeye <laughs> gelmiş ben size söyleyeyim.
Bu full taşak geçiyor bizimle.
Aynen aynen.
Yok abi yok, son.
Geldim, korktun mu?
Ananı basık. Ya o.
Aha geliyor. Vallahi bu sefer geliyor.
See come. Come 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 here, come here.
Geliyor.
Come to çamaşır odası.
Çamaşır odası.
Ananı yiyeyim.
Abi geldi. Açın kapıyı. Allah aşkına.
Açmayın açmayın.
Come come come.
Cezasını çeksin abi.
Come here, come here.
Burada burada.
Dino, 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 Davut Dino, Davut Dino.
Ya ne dördü ne de interaction'ı ya. Nasıl çekemedim ya? Oğlum bu öldürmüyor lan.
Öldürmüyor aynen.
Bu dost canlısı çıktı.
Bu Are you friendly?
Ben takılıyorum bununla. Geziyorum bununla beraber.
Are you friendly?
Abi kafalar güzel öyle.
Baboli yok. Bak geziyorum ben bununla. Hiçbir şey yapmıyor bu.
Are you friendly?
Harbi mi?
Ha. Gel kanki gel.
Çeksene abi o zaman.
Çekiyorum kayboluyor ya. Takal.
Are you friendly?
İkinizin bu şeyde akıl sağlığı da %1 falan haberiniz olsun.
Kızım cevap vermeyecek ki bu. Niye uğraşıyor?
Aynen ben de anlamadım.
Amına kodum hepsini açmış.
<laughs>
Are you friendly?
Hala friendly diyor ya.
Ya
Abi Demon olsaydı yaşatmazdı. Bence yüreği yaptık gittik ya.
düşman ne demek düşman?
Aynen.
Düşman ne demek?
Enemy enemy.
Are you enemy? He? Ya yok sikim bu. Ghost yapıp gidek ya.
Bunu kim attı lan?
O ne lan?
Ben attım ben.
Allahsız kitapsız.
Haydi aha.
Hayalet Huewin diyelim ya. Ne dediniz?
<laughs>
<laughs>
Geliyor bu arada. Geldi.
Işığını kapat. Işığını kapat.
Yok bir şey yapmıyor ya o. Gel kanki gel. Gel kanki buradayım.
Allah'ım inşallah vur.
Bir anda vurman abi.
Gel gel.
Zart diye alacak şimdi.
Gel kanki gel.
Sen herhalde ışığı kapatma açma şeyini de buldun. Öyle bir şey de sen yapıyorsun galiba.
<laughs>
Bir de adamın ışığı sabit duruyor ha.
Kamera <laughs> Kameralar da gözükmüyor abi.
Geldi geldi oyna.
Her yere bakıyorum da bulamadım herifi. Şey diyor ki hiç.
Bak ya. Bir şey attı buraya çakal.
Şöyle diyor.
Oğlum burada da soğuk var lan.
Geldi yaklaştı çünkü. Sanity'miz kaç?
Abi %1 diyorum ya bir tek seninki iyi. %35 diğerlerinin %0 hatta. Bir de değil yani.
Hah bitti.
1 ile 2.
Diyorum size ya kankim o benim ya.
Hadi gidek ya.
Bir şey yapmaz o.
Siktir olup gidek ya.
Bak
Tribe girdim ya. Bir daha şu kameralara bakalım, oynaşmayın.
50 kere baktım abi yok bana mısın demiyor. Diyorum ya dalga geçmeye gelmiş.
Ay.
Öldürmeye gelseydi şimdiye verirdi ya.
Bence yüreği bu ya.
Yüreği ne veriyordu? Ghost Orb.
Küve evet.
Aynen abi.
Ama abi hiç konuşmuyor ya. Hiç sıfır.
Üçüncü şeyi çok zorlaştırmış.
Hayat sinemamı sikildi adam tek bir kelime etmiyor ya. Kızım trip yapma.
Yüreği dedik ya, hadi gidelim.
Trafikteyim diyorum.
Dedik dedik yüreği dedik.
Ben dedim.
Ben de yedim.
Tamam aşkım yaptın mı?
Bu ne oğlum?
Hadi bas gelsin abi.
Evet evet go.
Demon çıkarsa demek ki özellikleri de değişmiş diyeceğiz. Eski oyunu kafamızdan sileceğiz.
Yalnızlarla konuşuyor çünkü.
Demon'mış.
Yalnız da denedik ya Keti.
Demon'mış ya.
Demon.
Demon'muş ya.
Demek ki saldırıda önceden Demon hep öldürüyordu ya.
Demon'ı bozmuş.
Artık o değişmiş.
Amına kodum dümencisi.
Demon çok bozmuş.
Ben çıktım bundan. Hadi başka oyuna geçelim. Ne diyorsunuz?
Okey to. Ben de bir yayını kapatayım abi.
Abla, bu Among Us gibi mi?
Niye la?
Abi ya şey.
Chat yere atınca haç atınca hunt moduna giremediğini biliyorum.
Ben geliyorum hemen.
Levicim giriyor ya. Hunt moduna girdiği an hacı atmanın bir anlamı yok.
Ya da hadi çıkana kadar kalsın.
Hacı attığın zaman gölge formundayken girmiyor.
Abla.
O yüzden.